Evet, Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin Sözler isimli kitabından hava unsurunun Cenab-ı Hakk'ın varlığına ve birliğine bir delil olduğunu izah ve ispat eden hüve nüktesini okumaya başlıyoruz. Kardeşlerim, La ilahe illahu, yani ondan başka ilah yoktur ve kul huvallah'taki, de ki o Allah tektir ayetindeki huve lafzında, o lafzında yalnız maddi cihette bir seyahati hayaliye fikriyede, fikri ve hayali bir seyahatte hava sayfasının mütalasıyla, okunmasıyla ani bir surette görünen bir zarif nükte-i tevhidde, ince bir tevhid manasında meslek imaniyenin, iman mesleğinin hadsiz derece kolay, sınırsız derece kolay ve vücub derecesinde, zorunluluk derecesinde sühuletli bulunmasını ve şirk ve dalaletin mesleğinde ve Allah'a ortak koşma ve sapkınlık mesleğinde hadsiz derecede müşkülatlı, sınırsız derecede zor, mümteni, engelli, binler muhal bulunduğunu, binler imkansızlık bulunduğunu müşahede ettim. İzledim. Gayet kısa bir işaretle o geniş ve uzun nükteyi beyan edeceğim. Evet, nasıl ki bir avuç toprak, yüzer çiçeklere nöbetle saksılık eden kabında, eğer tabiata, esbaba, tabiata ve sebeplere havale edilse, lazım gelir ki, ya o kapta, küçük mikyasta, küçük ölçüde, yüzer, belki çiçekler adedince, belki çiçekler adedince manevi makineler, fabrikalar bulunsun veyahut o parçacık topraktaki her bir zerre, her bir atom, bütün o ayrı ayrı çiçekleri, bütün o ayrı ayrı çiçekleri muhtelif hasiyetleriyle, çeşitli özellikleriyle ve hayatta cihazatıyla ve canlı cihazlarıyla yapmalarını bilsin, adeta bir ilah gibi hadsiz ilmi ve nihayetsiz iktidarı, sınırsız ilmi ve nihayetsiz kudreti bulunsun. Aynen öyle de emir ve iradenin bir arşı, bir tahtı olan havanın, rüzgarın her bir parçası ve bir nefes ve tırnak kadar olan huve lafzındaki, o lafzındaki havada, küçücük mikyasta, küçücük ölçüde, bütün dünyada mevcut telefonların, telgrafların, radyoların, radyoların ve hadsiz ve muhtelif konuşmaların, ve sınırsız ve çeşit çeşit konuşmaların merkezleri, santralleri, ahize ve nakileleri, alıcı ve nakledicileri bulunsun ve o hadsiz işleri beraber ve bir anda yapabilsin veyahut o huvedeki havanın, belki unsuru havanın, belki hava unsurunun her bir parçasının her bir zerresi, her bir atomu, bütün telefoncular ve ayrı ayrı umum telgrafçılar, bütün telgrafçılar ve radyo ile konuşanlar kadar manevi şahsiyetleri ve kabiliyetleri bulunsun ve onların umum dillerini, bütün dillerini bilsin ve aynı zamanda başka zerrelere de bildirsin, neşretsin, yaysın. Çünkü bilfiil o vaziyet kısmen görünüyor ve havanın bütün eczasında, havanın bütün parçalarında o kabiliyet var. İşte ehli küfrün ve tabiyyun ve maddiyunların, inkarcı ve tabiata ve maddeye tapanların mesleklerinde değil bir muhal, değil bir imkansızlık, belki zerreler adedince muhaller ve imtinalar, atomlar adedince imkansızlıklar ve engeller ve müşkülatlar ve zorluklar aşikare görünüyor. Eğer Sani Zülcelal'e, Celal sahibi sanatkar olan Allah'a verilse, hava bütün zerratıyla, bütün atomlarıyla onun emirber neferi, onun emre itaat eden askeri olur. Bir tek zerrenin muntazam, düzenli bir tek vazifesi kadar kolayca hadsiz külli vazifelerini, sınırsız bütün vazifelerini Halık'ının izniyle ve kuvvetiyle, yaratıcısının izniyle ve kuvvetiyle ve Halık'a intisab ve istinad ile ve yaratıcıya bağlanma ve dayanma ile ve saninin cilve-i kudretiyle ve sanatkarının kudretinin yansıması ile bir anda şimşek süratinde ve huve telaffuzu ve havanın temevvücü ve havanın dalgalanması sühuletinde, kolaylığında yapılır. Yani kalemi kudretin, kudret kaleminin hadsiz ve harika, kudret kaleminin harika ve muntazam, düzenli yazılarına bir sayfa olur ve zerreleri, o kalemin uçları ve zerrelerin vazifeleri dahi kalemi kaderin, kader kaleminin noktaları bulunur. Bir tek zerrenin, bir tek atomun hareketi derecesinde kolay çalışır. İşte ben, işte ben, la ilahe illahu, yani ondan başka ilah yoktur ve kul huvallah'taki, De ki, o Allah tektir ayetindeki hareketi fikriye ile seyahatimde, fikir hareketiyle seyahatimde hava alemini temaşa ve o unsurun sayfasını mütalaa ederken, okurken bu mücmel hakikati, bu kısa ve öz hakikati tam vazıh ve mufassal, tam açık ve ayrıntılı, aynel yakin, göz ile görerek müşahede ettim ve huvenin lafzında, havasında böyle parlak bir bürhan, böyle parlak bir delil ve bir lem'ay vahidiyet bulunduğu gibi ve bir birlik ve teklik parıltısı bulunduğu gibi manasında ve işaretinde gayet nurani bir cilve-i ahadiyet, gayet nurlu bir birlik ve teklik yansıması ve çok kuvvetli bir hücceti tevhid ve çok kuvvetli bir tevhid delili ve huve zamirinin, o zamirinin mutlak ve mübhem işareti, mutlak ve kapalı işareti, hangi zata bakıyor işaretine bir karine-i teayyun, bir çözülüp belli olma işareti o hüccette, o delilde bulunması içindir ki hem Kur'an-ı Mucizül Beyan, hem ehli zikir, hem zikredenler makamı tevhidde, tevhid makamında bu kutsi kelimeyi, bu mukaddes ve yüce kelimeyi çok tekrar ederler diye ilmel yakin ile, kesin ilim ile bildim. Evet, mesela bir nokta beyaz kağıtta iki üç nokta konulsa karıştığı ve bir adam muhtelif çok vazifeleri, farklı çok vazifeleri beraber yapmasıyla şaşıracağı ve bir küçük zihayata, bir küçük canlıya çok yükler yüklenmesiyle altında ezildiği ve bir lisan ve bir kulak ve bir dil ve bir kulak aynı anda müteaddit kelimelerin, birden fazla kelimelerin beraber çıkması ve girmesi intizamını bozup, düzenini bozup karışacağı halde aynel yakin gördüm ki, göz ile gördüm ki, huvenin anahtarıyla ve pusulasıyla fikren seyahat ettiğim hava unsurunda her bir parçası, hatta her bir zerresi içine muhtelif binler noktalar, çeşitli binler noktalar, harfler, kelimeler konulduğu veya konulabileceği halde karışmadığını ve intizamını ve düzenini bozmadığını, hem ayrı ayrı pek çok vazifeler yaptığı halde hiç şaşırmadan yapıldığını ve o parçaya ve zerreye pek çok ağır yükler yüklendiği halde hiç zaaf göstermeyerek, geri kalmayarak intizam ile taşıdığını, hem binler ayrı ayrı kelime, ayrı ayrı tarzda, manada o küçücük kulak ve lisanlara O küçücük kulak ve dillere kemal-i intizamla, tam bir düzenle gelip çıkıp hiç karışmayarak, bozulmayarak o küçücük kulaklara girip o gayet incecik lisanlardan, o gayet incecik dillerden çıktığı ve o her zerre ve her parçacık bu acayip vazifeleri, bu acayip vazifeleri görmekle beraber kemal-i serbestiyet ile, tam bir serbestlik ile, cezbedarane hal diliyle, cezbeli bir şekildeki hal diliyle ve mezkur hakikatin şehadeti ve lisanı ile ve bahsedilen hakikatin şahitliği ve diliyle La ilahe illahu ve kul huvallahu ehad deyip gezer ve fırtınaların ve şimşek ve berk ve gök gürültüsü gibi havayı çarpıştırıcı dalgalar içerisinde intizamını ve vazifelerini, düzenini ve vazifelerini hiç bozmuyor ve şaşırmıyor ve bir iş diğer bir işe mani olmuyor. Ben aynel yakin müşahede ettim. Göz ile görerek müşahede ettim. Yine burada kalalım, bir sonraki videoda inşallah devam ederiz.